Özel araçlarıyla bayram tatiline çıkmak isteyen vatandaşlar Ramazan ayının bitmesine son günler kala araç bakım servislerinin yolunu tuttu. Araçlarıyla güven içerisinde seyahat etmek isteyen vatandaşlar araçların rutin kontrollerini yaptırmak için araç bakım servislerinde yoğunluk oluşturdu. Servise bakımı için getirilen araçların yağ değişimi, fren kontrolleri ve lastik basınç ölçümleri başta olmak üzere hayati önem arz eden 32 noktanın kontrolünün sağlanması güvenli yolculuk için atılmış ilk adım olacak. Aracın yağı ve suyu diyerek sürücülerin önemsiz görmemeleri konusunda uyarıda bulunan servis sorumlusu Burak Erdem, tatile çıkılmadan önce araçların periyodik bakımlarının yaptırılması gerektiğini vurguladı.
Yaklaşan bayram tatili ve havaların ısınmasıyla özel araçlarıyla uzun yola tatile çıkacak araçların çoğalmasıyla birlikte servisimizde yoğunluklar başlamıştır. Özellikle biz şoför arkadaşlardan isteklerimiz nedir? Araçlarına yola çıkmadan önce rutin kontrollerini, hatta gerekirse periyodik bakımlarını yaparak yola çıkmaları daha sağlıklı olacağını söylüyoruz. Buradaki amacımız nedir? Sadece basit bir yağ değişimi olarak değil, aracın yağ ve suyu diyerek geçmemek lazım. Aracın alt takımlarının kontrolü, fren balata kontrolleri, fren hidroliklerinin seviyesinin kontrolleri bu aracın daha sağlıklı ve daha güvenlikli yolculuk yapmasını etkileyeceğini söylüyoruz.